Herkese merhaba arkadaşlar. Afife'nin söyledikleri nedeniyle Hira gerçekten çok üzüldü. Ama Orhun Hira'yı sevgisiyle, aşkıyla kuşattı ve Hira'nın yüzünü güldürdü. Orhun ve Hira için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın. Orhun, Hira, Kenan ve Nurşah hep birlikte akşam yemeğine gitti. Afife cadısı yine yemeği tek başına yiyecek. Neva Perihan'ı kışkırtmak için harekete geçti. Orhun, Nurşah ve Kenan'a iş teklifinde bulundu. Nurşah Orhun'a artık avukatlık yapamayacaklarını, barodan atıldıklarını söyledi. Orhun Afife'ye gerçekten çok öfkelendi. Orhun adeta bizim düşüncelerimize tercüman oldu. Orhun Afife'ye çocuklarına kötülük yaptığını ve onların düşmanları olmadığını söyledi. Aferin sana Orhun, helal olsun sana. Orhun Afife'yi durdursun. Orhun Neva'nın Perihan'ı kullanarak Hira'ya zarar vermesine engel olsun. Hira daha fazla acı çekmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Perihan cadısı Neva bir adamla konuştu. Bu adam Hira'ya zarar vermek için para alacak. Neva Hira'ya zarar vermek için Perihan'ı kullanacak ama Afife cadısının suçlanmasını isteyecek. Afife her geçen gün çocukları kaybetmeye ve yalnızlığa mahkum olmaya başlayacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.